Galatasaray'da Doğukan Sinik harekatı. Galatasaray, Marsilya'dan Cengiz Ünder'i kadrosuna katmak için bastırıyor. Milli oyuncunun transferi gerçekleşmezse Sarı Kırmızılıların B planı da hazır. Doğukan Sinik. Hull City forması giyen yirmi üç yaşındaki oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi gündemde. Sezon başında Sergio Oliveira, Mauro Icardi, Dries Mertens ve Juan Mata gibi yıldızları kadrosuna katarak sükse yapan Galatasaray, Dünya Kupası arasında da zirve hesapları yapıyor. Şimdiden devre arası transfer çalışmalarına yoğunluk veren Galatasaray'da Okan Buruk, kanattaki rekabeti arttırmak ve güçlendirmek için Marsilya'da forma giyen Cengiz Ünder'in ismini yönetime verdi. Sarı Kırmızılılar milli oyuncu için bastırıyor ancak Cengiz için sonuç alınamazsa B planı Doğukan Sinik olacak. Sezon başında da Galatasaray'ın gündemine gelen ancak dört milyon euro bedelli Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'ye giden yirmi üç yaşındaki futbolcu için şimdiden nabız yoklanıyor. İngiliz ekibinde şu ana kadar on maçta yalnızca üç yüz bir dakika forma şansı bulan ve henüz kendini kanıtlayamayan genç oyuncu için Galatasaray yönetimi kiralık formülünü devreye sokacak. Doğukan da gelişimi için kiralama tekliflerine sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Leo Ortiz hamlesi. Galatasaray'da savunma hattına takviye adına temaslarda bulunulan isimlerin sayısı artıyor. Devre arası transfer döneminde genellikle potansiyelli isimlere yönelecek olan Sarı Kırmızılılar Bragantino'dan Leo Ortiz için devreye girdi. Brezilya basınına göre Galatasaray Leo Ortiz için Bragantino'ya ilk teklifini sundu. Red Bull Bragantino kaptanı için yapılan ilk teklifi reddetti. Önerilen ve talep edilen tutar arasında küçük bir fark olduğu ifade ediliyor. Henüz Ortiz'le transfer konusuna temasa geçmeyen Aslan, öncelikle oyuncunun kulübü Bragantino'yu ikna etmeye çalışıyor. İlk teklifin reddedilmesi sonrası Galatasaray'ın yeni bir teklif daha sunacağı belirtildi. Leo Ortiz yaklaşık iki yıldır Galatasaray'ın scout ekibi tarafından takip ediliyordu. Brezilyalı oyuncu için geçtiğimiz sezonun başında, devre arasında ve bu sezonun başında yine teklif yapılmış ama görüşmelerden olumlu sonuç alınamamıştı. yirmi altı yaşındaki stoper iki bin on dokuzda bedelsiz olarak Internacional'den Bragantino'nun kadrosuna katılmıştı. Burada sergilediği performansla takım kaptanlığına kadar yükselen Leo Ortiz, Brezilya milli takımının da aday kadro havuzunda kendisine yer bulmuştu. Öte yandan İngiliz basını ise Brighton'ın da takip ettiği sambacı stoperin beş milyon euroluk bonservis bedeli ve bir milyon euroluk maaş karşılığında Galatasaray'la dört buçuk yıllık sözleşme imzalayacağını iddia etti. Galatasaray yeni Salah'ı istiyor.
Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray altyapısını güçlendirmek için çalışmalara başladı. Kadrosuna Mauro Icardi, Juan Mata ve Mertens gibi yıldız isimleri katan Cimbom bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Geleceğin takımını kurmak için kolları sıvayan Galatasaraylı idareciler, Gençler Birliği'ne U on beş takımında forma giyen Can Bartu Çığır, Mahmut Ceyhun Alyurt ve Yiğit Evin'i transfer etmek için teklif yaptı. Başkent ekibi Sarı Kırmızılı yetkililerin ilk teklifini kabul etmedi. Üç Türk yetenekli temasları sıklaştıran Aslan'ın bir diğer hedefi ise Wonderkid. İngiliz devi Manchester City'nin Fluminense'den on milyon euroya transfer edip Portekiz ekibi Paços Ferreira'ya kiraladığı Kayki için sezon başında da temaslarda bulunan Galatasaray, sezon sonunda genç yıldızı bonservisiyle birlikte kadrosuna katmak istiyor. Brezilyalı otoriteler tarafından stili Salah ve Neymar gibi yıldız isimlere benzetilen on dokuz yaşındaki yıldızın güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Raket gibi sol ayağı ve üst düzey top tekniğiyle ön plana çıkan Kayki ile sezon sonu için prensip anlaşmasına varan Aslan, İngiliz devini de ikna ederse genç oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalanacak. Manchester City'nin oyuncusunu satmaya yanaşmaması halinde ise kiralık formülü devreye sokulacak. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom otuz iki yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Aslan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. iki bin on dört yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin otuz iki yaşındaki futbolcuya maaş olarak on üç on dört milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi.
Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de sekiz maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan otuz yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor. Sarı Kırmızılıların Seferovic'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi forma şansı bulamayan Dembele için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla altısı ilk on birde olmak üzere on iki maçta şans buldu. Reims ve Angers maçlarında gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Dembele'yi kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, sezon sonunda en kötü ihtimalle yıldız futbolcuyla beş yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza iki yıllık sözleşme ve her sezon için üç milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi.